Günlük planlayıcı DigiRise. Günlerinizi küresel bir lider gibi planlayın, DigiRise Daily Planner. Görevlerinizi organize etmeniz, görünümlerinizi belirlemeniz ve daha az stresle daha fazlasını başarmanıza yardımcı olan premium bir araçtır. Dahil olanlar: Yazdırılabilir P D F, Düzenlenebilir Excel, Google Ev Tablolar, Notion şablonu, dijital kullanım için. DigiRise günlük planlayıcı ile. Günlük rutininizde netlik ve kontrol takibi. Gerçekten önemli olana odaklanmanın. Verimlilik ve dengeyi birlikte tüketiriz. Şık ve profesyonel DigiRise tasarımından yararlanın. Şimdi sadece on iki euro. w w w nokta stan nokta store bölü nilseliocafe alt tire bir dokuz dokuz. DigiRise'ye hoş geldiniz. Daily Planner indirilmeye hazır. Buradan erişin, w w w nokta stan nokta store bölü nilseliocafe alt tire bir dokuz dokuz. Bugün başlamak için üç adım. İstediğiniz formatı açın, P D F, Excel veya Notion. Günün ilk üç önceliğini yazın. Planınızı saklamayı takip edin. Her gün iyi planlanmış, hedefinize bir adım daha yaklaştırır. Teşekkürler. DigiRise ekibi.